Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme gfir ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ensur ümmete Muhammed. Allahümme ihfaz ümmete Muhammed. Allahümme ecma' ümmete Muhammed. Allahümme aslih ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmeti Muhammed. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et ve beni affet. Şüphesiz sen çok bağışlayan, çok merhametli olansın. Allah'ım bana sevgini, senin katında sevgisi bana fayda verecek kimsenin sevgisini ihsan eyle. Allah'ım sevdiklerimden bana verdiğin nimetleri, sevdiğin şeyler için bana kuvvet kıl. Allah'ım sevdiklerimden geri aldığın şeyleri, sevdiğin şeyleri yapmam için bana boş zaman kıl. Allah'ım bedenime sağlık ver, gözüme sağlık ver, sağlığı benim varisim kıl, son nefesime kadar beni sağlıklı eyle. Halim ve Kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ulu arşın sahibi Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Her türlü övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Rabbim bana yardım eyle. Aleyhime olan şeylere yardım etme. Bana zafer nasip eyle. Aleyhime zafer verme. Lehime tertip kur. Aleyhime tertip kurma. Bana hidayet et ve hidayeti bana kolaylaştırıver. Bana zulmeden kimseye karşı yardım eyle. Rabbim beni sana çok şükreden, seni çok zikreden, senden çok korkan, sana itaat eden, sana saygı gösteren, sana yönelen ve tevbe eden kimse eyle. Rabbim tevbemi kabul buyur, günahımı temizle, duamı da kabul buyur, delilimi sabit kıl, dilimi dosdoğru eyle, kalbime hidayet ver, göğsümün kin ve hasedini çıkarıver. Allah'ım senden dinde sebat etmemi diliyorum, istiyorum. Senden doğrulukta kararlı olmak istiyorum. Senden nimetlerine şükretmek ve ibadetlerini en güzel biçimde yapmak istiyorum. Senden doğru söyleyen bir dil, sağlıklı ve sana teslim olan bir kalp istiyorum.
Bildiğin her zararlı şeyin şerrinden sana sığınıyorum. Bildiğin her hayırlı şeyi, işleri senden istiyorum, diliyorum. Bildiğin her günah için bağışlamanı diliyorum. Sen gizli olan şeyleri çok iyi bilensin. Allah'ım, senden bütün hayırlı işlerde sebat etmeyi ve doğruda kararlı olmayı istiyorum. Senden nimetlerine şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek istiyorum. Allah'ım, kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt, bize kurtuluş yollarını göster, bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar, bizi her türlü çirkinliklerden, açığından ve gizlisinden uzaklaştırıver. Bize kulaklarımızı, gözlerimizi, kalplerimizi, eşlerimizi ve nesillerimizi mübarek eyle. Tevbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tevbeleri çok kabul edensin, çok merhametlisin. Bizi nimetlerine şükredenler, nimetlerinle seni övenler, verdiğin nimetleri kabul edenlerden eyle ve bizlere nimetlerinin devamını ihsan eyle. Kederleri gideren, sıkıntıları kaldıran, zor durumda kalanların dualarını kabul eden, dünya ve ahiretin Rahmanı ve Rahimi olan Allah'ım, bana ancak sen merhamet edersin. Bana senden başka hiç kimsenin merhametine ihtiyaç duymayacak bir merhamet ihsan eyle. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında af ve afiyet istiyorum. Allah'ım, açıklarımı ört, korkularımı gider ve bana güven ihsan eyle. Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek tehlikelere karşı koru. Altımdan gelecek tehlikelerden de senin azametine sığınırım. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istediği hayırlı şeyleri istiyoruz. Yine Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sana sığındığı şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Sen yardım istenilensin. Dualar ancak sana ulaşır. Duaları sen kabul edersin. Güç ve kuvvet ancak Allah'ım seninle birlikte vardır. Allah'ım, lütfundan bize rızık ver. Bizi rızkından mahrum etme. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli eyle. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır ve bizi gönül zengini eyle.
Allah'ım, sürçmelerimi, hatalarımı azalt, ayıplarımı, kusurlarımı ört, korkumu gider, bana taşkınlık edene karşı beni koru, zulmedene karşı bana yardım et ve bu konuda bana yardımını gösteriver. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sana hamd ederim. Ben kötü bir fiil işledim ve nefsime zulmettim. Bana merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısın. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sana hamd ederim. Ben kötü bir fiil işledim ve nefsime zulmettim. Bana merhamet et ve tevbemi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri çok kabul edensin, çok merhametli olansın. Allah'ım, içimi dışımdan daha hayırlı eyle ve dışımı yararlı kıl. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e umumi bir rahmet ile merhamet eyle. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allah'ım, ben zayıfım. Zaafımı senin rızayı şerifini kazanma hususunda kuvvetlendiriver. Nasiyemden tutarak beni hayra sevk eyle. İslam'ı rızamın en son noktası eyle. Allah'ım, ben zayıfım, beni kuvvetlendir. Beni izzet sahibi eyle. Ben muhtacım, beni rızıklandır. Allah'ım, beni iyilik yaptığında sevinen, kötülük yaptığında ise hemen hatasını anlayıp istiğfar eden kullarından eyle. Şanı yüce, burhanı büyük, kudreti şiddetli Allah'ın adıyla. Allah ne dilerse o olur. Şeytandan, avanelerinden Allah'a sığınırım. Ey Hayyu Kayyum olan Rabbim, rahmetine tevessül ederek bana yardım etmeni istiyorum. Benim her halimi ıslah eyle. Göz açıp kapayıncaya kadar da olsa beni kendime, nefsime terk etme, bırakma Allah'ım. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Her günün sabahında ve her gecenin akşamında sana bu duayla yakarıyoruz. Allah'ın adıyla ki onun adı sayesinde ne semada ne yeryüzünde hiçbir şey zarar veremez. O her şeyi işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Allah'ım, Bu duayı tekrarlıyoruz. Ne olur Allah'ım bütün tehlikelerden, belalardan, görünür görünmez kazalardan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerreleri adedince salatu selamlar gönderiyoruz. Salat ve selamlarımızı bizlerden ona ulaştırıver Allah'ım. Onun yıldızlar topluluğu güzide ashabına salatu selamlar ederek bunları senden diliyor ve dileniyoruz. Lütfen merhameten dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Yakınlığını bizlere hissettiriver Allah'ım. Gönlümüzü senin sevginle dolduruver Allah'ım. Sana hamdü senalar ediyoruz. Bunca vermiş olduğun nimetlerinin karşılığında sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.